Yeah, uzun zamandır video atmıyorum ve şimdi video atma şey fikri geldi aklıma. Ve melodiyi alıyorum. Hazır mıyız? Bunu alacağım. Al, aldım. Melodimiz hayırlı olsun. Konu karaoke yapmak olduğunda kimse melodiyle boy ölçüşemez. Ee, Cavani görünümü ve çılgın vakoleriyle ilgili bir üzerine çekmeyi başarır. Evet, bir maç atalım mı? Yeni gizemli savaşçı açılıyor. Byron güzel. Değiştirelim. Tara'yla değiştirsek mi? Bence Tara'yla değiştirelim. mister P de var. G, e, Jin de var. Hangisiyle seçsem bilmiyorum ama bence Tara'yla ideal ya. Tara'nın ultisini seviyorum ben bence. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, sizce Tara mı alayım, Byron mı, Jin mi yoksa mister P mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ama ben şu anlık e, bay, bir, bir şeylerle uğraşmak istemiyorum ve melodimi almak istiyorum. Bir maç atsak mı? Kostüm de var. Ama alamıyoruz, neyse. Bir zaten kötü kostüm. Yükseltelim. Çok güzel ya. Abi bir kere daha yükselteceğim. Kaç seviye? Bir şeyler mi alsak? Yok ya, çok da harcamayak ya. Abi şuna bak ya. Bir de buna boşuna sekiz yüz T L verdiler ya. Çok güzel karakter. Hayırlı olsun yazmayı unutmayın. Çok seviyorum. Artık benim de melodim var. Uhu. Şöyle bir denemek istedim. Ve şöyle şeyler de var. Bence güzel bir karakter. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.
Allah'ım çok güzel. Oh. Çok güzel ya. Abi bir de bu savaş topunda mük gidiyor. Şöyle trick shot yapalım. Muse. Ne oldu ya?
Stand by.
Bence baya güzel karakter. Çok seviyorum. Bir üç tane ultisi var ya. O çok O P işte. Çok O P.
Harmony brings melody.
Evet arkadaşlar, görüşürüz diliyorum. Ve bye bye. Bu arada hayırlı bayramlar diliyorum. Ve görüşürüz diliyorum. Bye bye.